Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nihayet bu hale getirebildiğim odamda bir video çekmek istedim bugün. Çünkü şöyle biraz ayarlamaya çalışayım, tam alışkın değilim. Karşıdan gelen bir doğal ışık var. Arkamdaki ışıkları açtım ki hani biraz böyle karanlıkta kalmayayım ya da ne gösterdiğim görünsün istedim en azından. Umarım sizin de hoşunuza gidecek bir alışveriş videosu olur. Birkaç gündür bu odayı düzenlemeye çalışıyorum. Almış olduğum ürünler var. Mesela hala şuraya bir masa gelmedi. Çalışma masasının gelmesini bekliyorum ki maalesef biliyorsunuz işiniz kargolara düşüyorsa yok böyle bir şey. Burayı biraz temizledim, yaşanacak hale getirdim. Bakmayın şu arkamda, yani bir şu resimleri astım işte, bir de şunları koydum. Şunları falan yeni almıştım mumluklara. Gelene öylesine koydum. Daha buraları dekore edip düzenleyeceğim. Masanın dediğim gibi gelmesini bekliyorum. Hatta burada böyle kutularda eşyalar var. Ama bu hale gelebilmesi de benim için mükemmel bir olaydı. O zaman ben neden bu kadar acele ettim de bu videoyu çekiyorum? Çünkü buradaki ürünleri artık alıp yerlerine yerleştirmem gerekiyordu ki bu oda biraz daha düzenli hale gelsin. Bundan sonra tüm videolarımı burada çekmeyi planlıyorum. Kendime bir hobi, bir makyaj uygulama, bir makyaj odası olarak burayı seçtim ve burayı düzenlemeye çalışıyorum. Dediğim gibi daha yapılacak çok şey var. Masayı bekliyorum. O geldikten sonra tamamen yerleşirim. Hatta olur da <laughs> unutmazsam ve uygun olursam nasıl yerleştirdiğimi de size göstereceğim. Şimdi karışık karışık birkaç alışveriş yaptım. Gerek indirimlerden bazıları ihtiyaç, bazıları burası için alınmış dekor ürünleri, dediğim gibi böyle farklı farklı karışık karışık şeyler göstereceğim size. Öncelikle Ordinary'nin şöyle nemlendiricisini göstereyim. Natural Moisturizing Factors AH. Şöyle 30'luk bir nemlendirici. Şu anda zaten bunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Yağlı ciltlerin çok sevdiği bir ürün bu. Bir kez denedim, hoşuma gitti ve ikincisini aldım. Nereden alıyorum? Dolap uygulamasında bazı tanıdığım ve alışveriş yaptığım dolaplar var. Oradan alıyorum. Fakat Ordinary ürünleri gerçekten çok pahalı. Purest Solutions var ki ondan bir tane tonik aldım. Eğer indirime girerse ve daha uygun fiyatlarda bulabilirsem onlardan bakmaya devam edeceğim. Gene dün gelen ürünlerden biri de buydu. Isana'nın hyaluronik asit kompleksi var. Şöyle göstereyim. Ampul değil, serum bu. Yani diğerleri daha böyle asit tarzında. Nemlendirici serumu.
Elimdeki biterse tabii ki bunlar denenecekler arasında. Ben Isana'nın bu arada retinolünü kullanıyorum ve çok memnunum. Hatta ikinciyi aldım. Birinci bitmek üzere. O yüzden buna da bir şans vermek istedim. Gene sizden gelen arkadaşımın adını hatırlamıyorum. Yazıştık. Hatta Zeynep dedi Hemish'in kirli olan küçük boy temizleyicisini bir dene, mutlaka çok memnun kalacaksın. Heimish de bir Kore markası. Justin Beauty ya da Koreandi'den alabilirsiniz. Şöyle beyaz kil formunda temizleyici, arındırıcı bir yüz temizleyicisi. Ben şu an Missha'nınkini kullanıyorum. Kirli olan ondan da çok memnunum. <laughs> Ama bundan da çok övgü aldılar. Yazılarda, okuduğum notlarda ve tavsiye üzerine, dediğim gibi sizden gelen bir tavsiye üzerine denedim. 30'luğunu aldım. 25 liraydı Trendyol'da. Bunu bir deneyeceğim. Sonrasında hangi markayla devam edeceğime karar vereceğim ki şöyle zaten koruma bantı var ağzında. Justin Beauty'den şöyle bir kağıtla geliyor. Bu tip ürünlerde çok çok az miktarda kullanmak yeterli oluyormuş. Onu da deneyeceğim. Hemen şöyle önümden şunları bir atayım. Ben ne aldım? Aslında böyle çok değişik şeyler kullanmayı çok istemiyorum ama bazen işte insan içgüdüsüne dayanamayarak alıyor. Hada Labo Tokyo'nun şöyle süper hyaluronik asit içeren gece ve gündüz nemlendiricisini ve gene hyaluronik asit içeren, niye ben bugün konuşamıyorum? Yorgunluktan herhalde. Serumunu aldım. Bunu hiç denemedim henüz. Şöyle bir yoğun nemlendirici serum. Cildim çok aşırı gözenekli, yağlı olmasına rağmen kışın da bir o kadar kuruyabiliyor bu arada. Onlar için aldım. Nemlendirici kremden biraz size okuyayım şöyle. Bu şu an banyomda ama geceleri sadece kullanmış olduğum bir krem benim. Çünkü biraz ağır bir krem benim için, yağlı cildim olduğu için. Şu pürüzsüzleştirici ve nemlendirici gece gündüz kremi olarak geçiyor. Tazelenmiş, parlak ve inanılmaz derecede yumuşak bir bakım sağlıyor diyor. Yani geceleri kullanıyorum. Herhangi bir yağlanma ya da bir sivilce durumu henüz görmedim. Serumu için de kırışıklık karşıtı nemlendirici serum. Cildin nem stoğunu muhafaza etmesine yardımcı olur. Yorgunluk belirtilerini azaltır ve hassas ciltler için uygundur. Kremini dediğim gibi kullandım. Şu an elimde bir sürü böyle hyaluronik asit içeren serumlar olduğu için bunlara bir böyle es vereceğim bir süre. Ondan sonra kullanacağım. Daha sonrasında Purest Solutions'tan tam bunlar böyle hızlı okunmaya çalıştığımda bende iyice gidiyor. Şeyini aldım şunun, glikolik asit içeren, çok pardon, glikolik asit içeren toniğini aldım. Bu tabii ki Ordinary'nin içerikleri birebir aynısıymış. Herkes öyle diyor. Yani Ordinary ürünleri burada çok pahalı olduğu için elimdeki serumlar bittiğinde bu markadan deneyebilirim. Böyle ikili üçlü alımlarda daha uygun olabiliyor. AHA, BHA ve glikolik asit içeren bir serum bu. Henüz açmadım. Elimdeki bittiği için şu aparatını takıyorsunuz. Aynı Ordinary'de olduğu gibi bu şekilde kullanıyorsunuz ve hayvanları koruma Hachiko'ya bağış yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi bakacağım. Hangi tarafın fiyatları daha mantıklıysa oradan devam edeceğim. Çünkü Amerika'dan birkaç alışveriş yaptım. Hem cilt bakımıyla ilgili hem makyajla ilgili. Oradan Ordinary'nin ürünlerini aldım ve inanır mısınız, dolar bu kadar yüksek olmasına rağmen neredeyse 3'te 1 fiyatına alıyorsunuz oradan. O yüzden bir daha burada aynı ürüne çok fazla para vermek istemiyorum. Tabii ki buradakiler de kendine göre para kazanmak istiyordur. Ona da bir şey diyemem. O da ayrı bir mevzu. Fakat hangisi uygunsa onunla gideceğim. Çok da büyük bir fark olmadığı söyleniyor. Geldim şöyle Nascita'dan bir alışveriş yaptım. Onları göstereceğim. Bu alışverişin bir kısmı benim, bir kısmı sizin. 10.000 çekilişinde vermek üzere almış olduğum bazı fırçalar da var burada. Fırça setleri ya da saç düzleştiriciler, saç maşaları gerçekten ilgi görüyor. 10.000'de dediğim gibi büyük bir çekiliş yapmak istiyorum. O yüzden birkaç şey böyle yavaş yavaş alıyorum. Amerika'dan da bir şeyler aldım. O yüzden ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum. Bazı arkadaşlar 10.000'i bekleme abla, daha önce bir şeyler yap diyor da belki bu dolapları, o dolapları, kendi odamdakileri, buradakileri yerleştirirken arada bir kim ister yapabilirim. Neyse, bu bana almış <laughs> olduğum bir şey. Nascita'nın şu bir aralar çok ünlü olan saç fırçası, saç tarağı. Fiyatlarını tam hatırlamıyorum ama indirimlerden aldım bunları. Şöyle yumuşak ve spiral şeklinde, bu karışmış ya da dalgalı saçları daha kolay açmayı, daha kolay taramayı vaat eden bir tarak. Deneyeceğiz <laughs> hep beraber. Hiç denemedim, bilmiyorum. O yüzden merak da ediyorum. Geldim Nascita fırçalara. Nascita Pro serisinin şu fırçası, numarasını göremesem de Bunlardan size bir set yapacağım ve kendime birkaç tane aldım. Hem böyle baz ürünleri koyarım. Bu 253 numaralı açılı hem allık hem aydınlatıcı fırçası. Allık bronzer, pardon, aydınlatıcı değil, salladım. Sonra şöyle 254 fırça Pro serisinin. Bunu ben de kullanıyorum. Benim de var. Çok memnunum. Allık uygularken çok konforlu oluyor. Güzel oluyor. Gene aynı fırçadan bir tane daha almışım. Sonra şöyle uzun bir kontür fırçası ya da aydınlatıcı fırçası olarak geçiyor bu. Onu da size şöyle göstereyim. Bu da 257 numara. Şöyle bir fırça. Ben Nascita fırçalarını çok beğendim. Çok çok memnunum. Severek kullanıyorum. O yüzden ya kendi deneyimlediğim bir şeyi vermek benim için daha mantıklı. Bence öyle. Bu da gene uzun bir karıştırma kontür, artık neyde kullanırsanız. 256 numara. Şöyle tüylerini görebiliyorsunuz. Şöyle bir fırça. Bence bunlar sabitlemede ya da kontürde ya da bronzlaştırıcıda çok doğal kullanıyorsanız allıkta çok güzel oluyor. Bu benim <laughs> en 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 sevdiğim, en beğendiğim karıştırma fırçası. Gene bugün de bununla karıştırdım farımı. Çok güzel oluyor. 261 numara şöyle Nascita'nın karıştırma, geniş karıştırma fırçası. Bence çok yoğun makyajda da, çok doğal makyajda da çok güzel oluyor. Çok güzel karıştırıyor. Şunları önümden bir çekeyim. Şuranın halini size bir göstersem acırsınız bana gerçekten. <laughs> Gerçekten acırsınız. Başka ben buraya neler koymuşum? Aldıklarımı dahi unuttum. Öyle kargaşa da geldi ki bunlar. Bu arada Bursa'da hava bugün kapalı fakat aşırı bir nem var. Yapış yapış hissediyorsunuz. Cam açık mecburen, yoksa hava alınmıyor ama çok ağır da bir hava var. Garip. Bursa'nın havası böyle. Fiyatını koymuşlar mı diye bakacağım ama Trendyol'dan bir tane kot gömlek aldım. 50 lira. 50 ya da 54 liraydı bu. Çok hoşuma gitti. Henüz denemedim bile. Şöyle koyu renkli sarı dikişli bir kot gömlek aldım. Hiçbir özelliği olmayan ve benim sürekli giydiğim gömleklerden bu. Çok çok beğeniyorum bu tarz gömlekleri. Yani pantolonla, etekle, neyle giyerseniz giyin. Çok şık duruyor bence. Çok güzel duruyor. Sonrasında bu ara tulum çok fazla kullandım ben. Bir önceki videoda da üzerimde tulum vardı. Normalde böyle kısa kollu da giydim. Kot tulum ki hiç giymezdim. Gayet karşıydım böyle şeylere. Ama alıştım sonradan.
Ne almışım? 2 tane kemer aldım tulumlarla kullanmak için. İkisi 60 liraymış. Hasır kemer kullandığım kot tulumlar koyu renk olduğu için koyu renk kotla da böyle hasır renkte ya da camel gibi ya da turuncu alt tonlu kullanırsanız çok güzel duruyor. Mesela geçen gün bunu kullanmıştım ben. Şimdi kemerleri de göstereceğim size. Yani şöyle çok şık duruyor. Kemerler lastikli. Evet. <laughs> Hasır görünümlü lastikli kemerler benim çok hoşuma gitti. Çok farklı görünüyor. Bir tane daha aldım. Bunun tokası daha böyle turuncu olduğu için bunu ahşap görünümlü aldım. Çok kemer kullanabilen biri değilim fakat giydiğim tulumda ihtiyaç oluyor, istiyordu. Bu da böyle. Bunun tokası ahşap. Bu da lastikli. Lastikli olması iyi midir kötü müdür bilmiyorum. Bir kez denedim. Fena değildi. Bu da böyle görünüyor. Yani bunu elbiseyle, etekle ya da pantolonla bilmiyorum nasıl kombinlersiniz ki genelde ben alırken modelin üstünde hep pantolonluydu. Böyle aldım. Hoşuma gitti bunlar. 30 liraya Trendyol'da bulabilirsiniz bu tip şeyleri. Ve bugün gelen kargo Ikea'dan mum. Ikea'ya da gitmiyorum çünkü ikinci dalga bekleniyor koronavirüsle ilgili. Annem sabah söylüyordu ve gerçekten dedim yani şaka mı? <laughs> Marketler tekrar yağmalanmaya başlamış. İnsanlar gene evlerine un, makarna, şeker stoklamaya başlamışlar. Ay sonunda herkesin konuştuğu işte yasaklar geri geliyor. Tekrar karantinalar başlayacak. Evlere tekrar kapanıyoruz. Yani zaten çok fazla gezmiyorum. Genelde hep alışverişlerimi online yapmaya çalışıyorum. O yüzden Ikea'ya bile girmedim ki Ikea biliyorsunuz gayet kapalı ve hınca hınç dolu olan bir yer. O yüzden online alışveriş yaptım. Eğer ki yasaklar da geri gelecekse karantina <laughs> alışverişlerimiz başlasın o zaman. Biz de eve yiyecek bir şeyler alırız yani. Neyse bir sürü bir sürü mum aldım. Mumların en pahalısı şunu göstereceğim. 12'li olanlar vardı. 28 lira. Şunlar hep 9.90, 7.90 civarında. Bunların hepsi şurada bir yerlere yerleşecekler inşallah. Şöyle bu ne kokulu ki vişne. Vişneli tatlı kokuyor gerçekten. Çok güzel. Bu her zaman aldığım, bunlardan birer tane almışım. İşte kırmızı meyveler ve elma armut kokulu mumlar. Bunlar da gene ya 7.90 ya 9.90'dı. Fiyatları şunları çok iyi hatırlıyorum. Bunlar 9.90'dı. Ya çok güzel bir şey kokuyor. Ne koktuğunu da tam anlayamıyorum ama çok güzel kokuyorlar.
Şöyle desenli kapta mumları 3 tane bundan aldım, 9.90. Bundan da 3 tane aldım. Bu da onun pembesi. Bu daha varla yok arası böyle hafif bitkimsi bir koku. 3 tane bundan aldım. Şu kremalı vanilyalı dondurma kokanlar 6.99'du. Şu boyda. Bunları çok çok çabuk bitiremiyorsunuz. Yazın ben çok yakıyorum. Aroma yağlarıyla işte okaliptüsle, vanilyayla ya da sandal ağacı, limon, son zamanlarda onları da kullanıyoruz. Buhurdanlık gibi bir şey yaptım. Evet, buhurdanlık diye geçiyor. Buhar vermesi için altına mum yakıyoruz. Odayı rahatlatıyor ve zaten hani rahat nefes almamızı sağlıyor. O yüzden mum ben çok kullanıyorum. 2 tane bunlardan aldım. 6.99'du bunlar da. Şunların fiyatı 25 liraydı. En pahalısı buydu. Bunları da buhurdanlığın içine koymak için aldım. Bir tane kırmızı meyveler, bir tane kırmızı meyveler ve bir tane vanilyalı setimden aldım. 12'li bunlar. Fakat bunların böyle durduğuna bakmayın. Bütün bir gece, hatta sabaha kadar yanıyor. Denedik. O yüzden onlardan aldım. Karışık kuruşuk alışverişlerim bu şekilde. İnşallah ve inşallah bu hafta şuraya masam gelir ve rahatlıkla artık bir yerleşik düzende videolar çekmek istiyorum. Cilt bakımı ile ilgili video istemişsiniz. Özellikle belirtmişsiniz makyajsız çek ki cildin ne şekilde olduğunu göreyim. Tabii ki de öyle yapacağım. Yaptığım cilt bakımlarını size göstereyim. Belki size bir fikir verir. Belki değişik gelir, bilmiyorum. Onları halletmem lazım. Güneş kremleriyle ilgili video istemişsiniz ve bir de parfümler. Parfümüm çok fazla yok ama hani çok da parfüm anlatılabilen bir şey değil benim için. Yani sevmeniz lazım kokuyu ama en azından içindeki kokuları size aktarabilirim belki. Biraz içerisindeki kokulardan bahsedebilirim. Bunların hepsini çekeceğim fakat dediğim gibi şuradaki düzenimi bir an önce oturtmam lazım. O da bu şekilde daha da yerleşecek. Eğer ki dediğim gibi becerebilirsem burayı yerleştirirken şunları, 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 buralardan hep bir şeyler <laughs> çıkıyor. Kirpikler falan var, yerleştireceğim. O arada video çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.